Evet sayın seyirciler, akşam saatlerinde Kültür Spor KTS 3 tesislere geldi ve şu anda Ali otobüste iniyor ve evet, yorgun bir şekilde gerçekten uzun bir deplasmandan doğru geldiler. Merhaba Ali Bey.
Merhaba.
Bugünkü maç hakkında ne diyeceksin? Gerçekten duyduk, çok güzel bir performans gösterdin. Takımın galibiyetinde büyük bir rolün vardı. Ne diyeceksin bu konuda?
Evet, benim iyi oynamam önemli değil. Vallahi sonuçta Alman takımına karşı oynadık. Çok güçlü bir takım. İyi defans yaptılar. Tabii ki 2-1'de bayağı zorlanmamıza rağmen 3 puan aldık. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha iyi oynayıp şampiyonluğa iyi bir adım atarız.
Evet, Erol'un sakatlığı var diye duyduk. Onun durumu, son durumu hakkında ne bilgi verebilirsin bize?
Tabii Erol hemen hastaneye kaldırıldı. Duyduğuma göre sağ adalesinde 3 tane çizik varmış. Yaklaşık 30 santim civarında.
Hüseyin abi. Evet.
Sonra Erol, tabii ki Erol bizim milli futbolcumuz. Çok önemli bir futbolcu. İyi, mevkisinde çok başarılıydı son haftalarda. Tabii ki Erol'un yokluğu sonra gelecek haftalarda bizim için büyük bir dezavantaj.
Aramıza katılır diyorsunuz yani.
Tabii tabii. Ama biz zaten iyi bir takımız, kaliteli bir takımız.
Evet.
Erol'un yokluğunu da hissettirmeyi sanıyorum.
Evet. Zorlu bir deplasmandı. Haftaya maçınız yok. Ondan sonraki hafta yine deplasmana gideceksiniz.
Tabii,
Yani sizin için artık her maç bir final maçı gibi sayılır sanıyorum.
tabii ki şimdi önümüzde Şampiyonlar Ligi var. Ona konsantre olduk. Hocamız da bizi bu maç için hazırlaya. Bugün yendik. Evet, bir de son durum Hulan 1-1 oynamış. 2 puan kaybetmiş. Buna çok sevindik.
Evet, o da doğru.
Bu açıdan takımın morali çok yerinde. Tabii ki biraz yorgunuz. Uzun bir deplasmandı. Zaten kafile henüz yeni ulaşmış durumda. Yöneticiler daha gelmedi. Onu bekliyoruz.
Evet.
Bu arada da antrenörümüze de tebrik etmek istiyorum. Gerçekten takımı çok iyi hazırladı bu maça.
Evet. Kendisi de burada herhalde ama hayır, konuşmak istemiyor, gitti arabaya.
Evet, şu an arkadaşlar bekliyor. Gece kulübüne gideceğiz. Biraz eğleneceğiz. Galibiyeti kutlanacağız.
Aman antrenör haberi var mı acaba?
Antrenörün yok ama Fatih Hoca da gelecek. Haluk Ulusoy falan hepiniz toplanıp eğleneceğiz orada. Belki Hakan Şükür de gelebilir. Bir telefon açmam lazım. Zaten telefon geldi. Hakan abi neredesin? Evet. Geliyoruz Hakan abi. Sen ayarla ilişkileri. Hemen geliyoruz. Tamam.
Hakan abi teşekkür.
Gitmem lazım.
Oldu. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim yeniden. Evet.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.
Tamam. Hadi iyi akşamlar.
İyi seyirler. İyi akşamlar.
Evet, şu anda Kültür Spor Kahvesi'nden Ali ile görüştük. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu önemli deplasmandan galibiyetle döndükleri için. Hepinize iyi akşamlar. Kültür Spor tesislerinden size.